Er meydanlarında sarı fırtınaydı. Survivor'a kasırga olmaya gidiyorum.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Survivor'a geri döndüm.
Hoş gelmişsin ha.
Yarım kalan bir hesabım vardı. Onu kapatmaya geliyorum.
Ben İlayda Şeker. İnsülinleri hazırlayın. Şekerinizi yükseltmeye geliyorum.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Ya gel kardeşim gel.
Daha önce Karadeniz fırtınası görmeyenler bu yıl Survivor'da beni seyretsinler. Bu sefer yirmiye gitmiyorum. Bekle beni Survivor.
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya.
Biraz sinirli biri miyim? Yoksa eğlenceli biri miyim? Ya da kazanmak için ölen biri miyim?
Bağırma lan milletin içinde!
Köpek balıkları, zehirli vatozlar, bolca yılan, iguanalar, tarantulalar.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?